Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ee, bu sabah size Dayanıklı Sukulentler adlı videomu çekmiştim ve sizlerle paylaşmıştım. Ve o videoyu çekerken de bu Semperium saksımda e, o video çekerken e, fark ettiğim, e, sizin de şu anda ekranda gördüğünüz e, zararlı böcek larvalarını ve yumurtalarını tespit etmiştik sizlerle birlikte. Ve e, yaklaşık dört gün önce de sizlerle birlikte ev yapımı e, unlu bit ve böcek ilacı yapmıştık. Bakın görüyorsunuz bu şişeydi. E, ben bu ilacımı kullandığımı da söylemiştim size. Kaktüsümde de o videomda e, kullanmıştım. Bakın şimdi sukulentimde de hazır denk geldi. Buna, bu saksımda da kullanacağım. E, dolayısıyla şu anda e, hava ılık, e, yani ılıktan kastım serine yakın bir ılık ve şu anda Eylül ayının ortasındayız. Saatte akşam e, on dokuz civarı. Dolayısıyla ben bu ilacımı artık uygulayabilirim. Çünkü yaz bitti ve havalar serin. Bakın şu gösterdiğim bölgelerdeki larvalar için ben bu ilacımı kullanacağım. Çünkü sizlere bunun tarifini vermiştim videomda ve bu videonun altına da tarifin olduğu videonun linkini de koyacağım. Oradan da bu ilacı evinizde kolaylıkla yaparak bitkilerinizde uygulayabilirsiniz. Bu sadece sukulent ve kaktüsler için değil sevgili dostlar. Tüm bitkiler için bu ilacı kullanabilirsiniz. Bakın ben Semperium'un üstüne olduğu gibi her noktasına sıkıyorum ki risk olmasın. Yani riski azaltıyorum bu larvaların ve böceklerin çoğalmasını önlemek için. Siz de lütfen bu ilacı evinizde yapınız ve uygulayınız. Ben uyguluyorum. Çok da memnunum bundan. Çünkü malum hani alma fırsatı bulamayabiliriz veya yoğunluklardan dolayı gidebil-, gidemeyebiliriz ziraate. Ziraate gidemediğimiz durumlarda bu ilacı gönül rahatlığıyla yapıp kullanabiliriz sevgili dostlar. Ben ilaçlamayı dediğim gibi akşamüstü yapıyorum ve hava serinliğinde yapıyorum ki güneşten yapraklarda lekelenmeler olmasın diye sevgili dostlar. Bakın yakından da göstereyim ben size larvaları ne şekilde ilaçladık. Ve bakın hemen hemen e, larvalar e, şu anda ilacın etkisiyle e, biraz daha yok oluyor gibiler ama ben yakından da sıkacağım. Hani sizler de e, emin olun benim e, bu ilacımı kullandığıma her noktasına kadar saksımda. E, bir de sevgili dostlar bakın ben e, özellikle bu ilacı fark ettiyseniz bol bol e, sıkıyorum. E, çünkü bu Hani doğalla yakın bir ilaç. Evet, Arap sabunu kullandık içinde ama biz e, bu ilacın içinde tütün ve tütünün yanmış hali külü de kullandık. Çünkü e, biliyorsunuz bu sağlığa zararlı maddeyi doktorlar kesinlikle kullanılmamasını tavsiye ediyorlar. Siz de eğer bu sağlığa zararlı ürünü kullanıyorsanız lütfen kullanmayınız. Bakın görüyorsunuz, e, bir zehir yani. Bu, bunu ben ilaç yaptım ve bitkilerimde böceklerin kendileri ve larvalarının ölmesi için kullanıyorum. Lütfen siz de kendinize önem veriniz. Bu zararlı maddeyi bırakınız. Evet, ilaçladık görüyorsunuz sevgili dostlar ve, ve ben bu saksımı diğer bitkilerimin yanından ayırdım. Bakın bu bölgeyi ilaçladım. O bölgedeki larvalar diğer bitkilerime geçmesini kesinlikle istemediğimden bu saksımı diğer bitkilerimin yanına koymayacağım. Zaten ayırdım görüyorsunuz baş, bahçemin ücra bir köşesinde. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın sevgili dostlar.